Şimdi biraz Expression Language'dan bahsedelim. Şimdi ne öğrendik? Scriptlet'leri biliyoruz, değil mi? Yüzdeleri açıp herhangi bir Java kodu yazıyoruz. Bunda bir sıkıntımız yok. Fakat dedik ya, bu çok hoş gözükmüyor sayfalarda. Çok karmaşıklık oluşturuyor. Bunu engellemek için Expression Language diye bir şey ortaya attılar. Bu yani daha sonra ortaya çıkmış bir şey. İlk başta yoktu. Bunlar arkadaşlar sınıflara JSP'den direkt erişmek için kullanılan bir yöntem aslında. Peki sınıflara, yani objelere, hafızada olmuş nesnelere. Peki bu nesnelerin ismini, cismini JSP nereden biliyor? Yani tamam, ben person diye bir nesne var bir yerde de bu JSP, bu küçük harfle başlayan person referansından nereden haberdar oluyor? Bakın hiçbir yerde şey yazmıyor. Person P eşittir new person falan diye bir şey yok. Demin sayfanın içine tanımladık öğrenciyi, kullandık. Onda sorun yok. Fakat bu o şekilde tanımlanmamış bir yerden geliyor. Buradaki person nokta dediğimiz ne biliyor musunuz? Bahsettik ya scope'lardan. 3 scope var dedik. Session, application ve ne dedik? Request scope dedik. Bir de aynı zamanda sayfanın kendi scope'u da var. Bunu da unutmayın. Page context'u da. İşte bu değişken onların herhangi birinin içine konulmuş bir değişken. Mesela ben session'a session.setAttribute person isminde bir şey koydum tırnaklar içinde ve buna bir obje atadım. İşte bu person o person arkadaşlar. Şimdi bunu biraz tırmalayalım.
O oturum boyunca ona erişemeyeceğiz.
Evet, buna döneceğim şimdi birazdan. Tam örnek üstünde anlaşılsın ne oldu. O zaman şey yapacağız. Şimdi örneğin şöyle bir şey yaptım. Şurayı iptal edelim. Şimdi artık yavaş yavaş arkadaşlar MVC paternine uygun kod yazmaya başlıyorum. Şimdi şurada da MVC paternine uygun kod yazmadım bakın aslında bir bakıma. Ne yaptım? Gittim burada modelin yapacağı işi yaptım. Burada atıyorum filmleri belki sıralattıracaktım filan. Yani şu işlemi modelin yapması gerekiyordu. Şimdi ona uygun bir yapı oluşturalım önce. MVC diye açayım da artık o örnekler oradan gitsin, değil mi? Karışmasın. MVC çalışması diyorum. Ve XML'i gene oluşturuyorum. Ben bunu hep oluşturturum. Yani ihtiyacınız olabilir. Oluşturmasanız da şu kodlar çalışır burada. Ama işte mesela init param falan ekleyemiyorsunuz ya. Onun için faydalı oluyor. Geldim. Hatta şu sınıflarımı da komple buraya kopyalayayım gene. Şu iki kütüphaneyi. Değil mi? Bizim veri tabanı katmanımız bu. Geleyim lib'in içine şeyimi de atayım. MySQL'imi de atayım.
Öbür taraftan taşıdık hocam onları. Sonra Biz örnekleri çalışırken problem olmuyor. Şey, daha
Taşıdık mı?
Taşıdım da kopyalandı bunlar direkt buraya.
öbür tarafta kalmadı ya, ondan diyorum.
Ha, kalmadı mı? Bir dakika. Pardon.
Sonra hani o örneği çalıştırmak istediğimizde hata verecek.
Tamam. Şöyle diyelim. Niye yapamıyor?
Şimdi kalkayalım mı?
Bir durduralım şunu.
Kopya.
Tamam. Okey, onu iyi söylediniz. Sürükleyince götürdü hepsini. Şimdi yine servlets diye bir şey açayım. Paket com.servlets dedim.
Ne?
<coughs> Geldim buraya. Mesela filmler servlet dedim.
Kaydı açayım mı?
Açık açık.
Hı hı.
Bunu da servlet haline getiriyordum. Ne diyordum? Web servlet.
Buna şey veriyoruz.
Başına şeyine. Ha, bakın buraya parametre olarak int paramı geçebiliyorum. Gördünüz mü? Display name. O XML'de yaptığım her şeyi parantez içine atabiliyorum arkadaşlar. Demin yaptığımız şeyi direkt şurada init params ama burada biraz iş uzayacaktı.
Hı hı. Bir
Web init params diye bir array istiyor filan falan. Bizim şeyimiz ne? URL pattern'ımız. Şöyle diyelim buna da slash filmler. Ne yapıyorduk?
action
Servlet'ten türeteceğiz. HTTP servlet
get.
do post do get dedim metotlarında. Böylece bunu da bir hatırlamış olduk.
Hı hı.
Şuradan direkt do post'a yolluyorum. Zaten kendisi yapmamış. Super'dekini çağırmış.
Şu an posta yazıyoruz hocam ben zaten.
Super'deki önemli değil. Ha, pardon, do get'i yapalım bunu. Geldik. Şimdi kodumuzu yazalım. Şimdi bakın ne yapacağım. Tam MVC pattern'a uygun filmleri listeleme kodunu şu an yapıyorum. Neydi? Zaten şuraya kadar her zaman aynı şey. Swing dahil array list içine gel filmleri at demek kodu. Film
Get'e yazmıyor mu? Get'i posta yönlendiriyor mu bir tane?
Bak o tarafta kalacak.
fark etmez. İkisinden birine yapsanız olur. Hangisi çalışmışsa oraya gidecek. New, hatta new dememe gerek yok. Şöyle diyeyim. New diyeyim. New ama ne? Film DAO'dan alayım. Değil mi? Nokta. Bütün filmleri getir. Şimdi bakın ne yapacağım. Scope'larımız vardı, değil mi? Scope'larımızdan bu nesnelere erişeceğiz demiştim. Request'e ben bunu koyayım. Request nokta set attribute isim veriyorum bakın. Bu isim işte expression language olan kilit isim. Filmler Neyi koyuyorum nesne olarak da? Filmleri koyuyorum. Artık JSP sayfaları buna erişebilir. Şu isim üstünden erişebilir bakın. Buradaki kilit nokta bu. Sağ taraf değil. Sağ taraf tamamen Java'nın kendi işi. Daha sonra da şöyle bir şey yapıyorum. Forward yapıyorum. Request nokta get request dispatcher diyorum. Nereye gideyim mesela? Filmler.jsp diye bir sayfam olsun. Filmler.jsp nokta forward diyorum. Request ve response'u yolluyorum. Yani ne yaptım? Ben şu filmleri hazır ettim. Servlet'te controller'ın işi o demiştik ya.
Orada aldık, o tarafa gönderdik.
Gitti o modelle konuştu. Gel bana filmleri topla dedi. Sonra request'te bunu şey yaptım. Sakladım. Sonra gittim sayfayı JSP sayfasına forwardladım. Yani hala aynı request'teyiz. Bu request değişkeni filmler orada da mevcut olacak.
O request'te de JSP'de de request'ten alacağız onları.
Onu da alacağım. Şimdi bakın JSP sayfamı oluşturuyorum. Filmler.jsp diyorum örneğin. Zaten öyle oluşturduk değil mi? Filmler diyorum. Klasik JSP sayfamız. Merhaba. Şimdi ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Bu filmlerin içinde bir şekil döneceğiz. Şimdi tabii Expression Language kullanımından önce biraz da JSTL'den bahsedeyim ki bu ikisini birbirine nasıl bağlayacağız. Şimdi tam döngüyü kuramayacağım çünkü. Şimdi bakın şuraya dönmüş olalım. Şu person'ın ne anlama geldiğini anladınız mı?
Evet.
Bu person request'teki bizim filmler şu an. Yani ben buraya filmler diyeceğim. Burada ikinci nokta ne? Başa dolar işareti koyuyoruz. Süslü parantez içine yazıyoruz her şeyi. Bu ifadeyi artık JSP arka planda açıp istediği gibi gösterebilir. Implicit objeler dediğimiz scope'larımız. Bakın page scope sayfanın kendi içindeki scope'u. Request scope, request nesnesi, session scope, application scope. Bakın ismi burada değişti. Context scope demedi, application scope dedi bu sefer. Param denen şey yukarıda URL ile gönderilen paramlar. Yani ben mesela isim eşittir Altuğ deyip URL ile bir şey gönderirsem bir link üstünden burada param nokta isim deyip onu otomatik alabilirim gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu arayı atlıyorum. Geliyorum şeye geçiyorum. JSTL'e. Şimdi JSTL'de aslında arkadaşlar bu mevcut objelerimi ne yapmıştık şurada? Scriptletlerde yüzdeler içinde bir loop oluşturmuştum değil mi? İşte bu işleri kolaylaştırmak için bize bir kütüphane sunuyor. Yani sen gene bu şeyle uğraşma scriptlet kodlarıyla, ben sana başka bir şey sunuyorum diyor.
Bu işte Expression Language ve JSTL birlikte çalışarak bizim bütün bu scriptlet hikayesinden kurtulmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bunu JSTL'i kullanabilmek için öncelikle sayfanın tepesine dediğim gibi şu tag lib'i tanıtmamız gerekiyor. Birinci şey o. İkinci şey, şuradaki lib'in içine JSTL ile ilgili kütüphaneleri koymam gerekiyor. Burada hazır değil çünkü maalesef. Sonra da gelip şu şekilde bakın kodumu yazabiliyorum. Şeyi hatırlıyorsunuz. XSL style sheet'ler yapmıştık ya XML'le. For each loop'ları falan yapmıştık hani. Aynı loop'lar burada da var. İsimleri farklı sadece. Mesela cout. Cout ekrana çıktı verdirir. Yani out.write ya da işte yüzde eşittir dediğimiz şeyi yapıyor. Cout value şeyi de buradaki attribute'u içine yazılacak text. Yani siz bunu bir paragraf tag'i içine koyarsanız bu paragraf içinde bu değer olarak gözükecek.
Değer. Ya da TD tag'in içinde.
Evet. Ya da cout value person bean nokta name. İşte benim mesela request'te bir objem var. Person bean, onun ismini <coughs> ekrana yazdırıyorum. Gibi şeyler. Mesela for each tag'i en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi. Döngü oluşturuyor. Bakın burada bir tablo oluşturmuşuz. Çoğul bir nesnemiz var. Yani arka planda request'te bir list konmuş. Array liste. Biz nasıl demin filmleri koyduk. Daha kullanmadık. For each diyoruz. Neyin içinde döneceğim? Movies. Bizde bu filmler olacak. Değil mi? Request'teki obje. Var da benim şu loop'un içine girdiğimde bu movie'nin her objesine erişebileceğim referans oluyor. Var movie. Yani bunu şurada yapıyor aslında. C for each işte filmler. Film f eşittir film. Yani o anki film. Sonra da onu kullanmaya başlıyor. Bakın movie burada toString'e ezildiği için direkt buraya bir çıktı yazabilir. Ya da nokta name diyecektik. Nokta isim, nokta bilmem ne diyecektik. <coughs> Ya da hiçbir şekilde böyle bir listeniz yok. Sadece bir döngü oluşturacaksınız.
Begin.
Begin, end, step. Bu ne demek? For int i eşittir 0 to işte 10 i plus plus birer birer arttır.
Bir ayrı.
Aynı işi bu yapıyor. Şimdi bunun örneğimize eklemeye başlayalım. Şimdi ne dedik? JSTL kullanacağım. Bunun için kütüphanelerimi atıyorum. Size verdiğim şeyi komple lib'e atarsanız içeriği şu dördü. Bu arkadaşlar uzun çalışmalar sonucunda bu dördünün gerektiğini buldum ben. Hiçbir yerde yazmıyor. Genelde şey diyorlar. JSTL.jar'ı koy diyor ama koyunca çalışmıyor. Şu dördü birden gerekiyor arkadaşlar. Bunu lib'in içine atıyorum.
Çalıştırdığımız yerin dibine atıyoruz.
Evet, projenin lib'ine atıyorum. Sonra geliyorum. Şu tepeye yazacağım taglib deklarasyonunu alıp projeme ekliyorum.
Şu yüzdenin altına deklarasyon yapmaya devam edebilirim. Bunu dememin sebebi şu. Artık ben şu sayfanın içinde C2 nokta üst üste dediğimde, bakın prefix C diyor ya. C2 nokta üst üste dediğimde gidip bu kütüphanenin içindeki tag dosyalarından arayacak, onu bulacak. Ve Eclipse autocomplete yapabilecek. Mesela bakayım geldi mi? C2 nokta üst üste gördüğünüz gibi C ile ilgili yapabileceğim her şey geldi. Şimdi ne yapmak istiyorum? Filmleri ekranda satır satır yazdıracağım. Örneğin link mink olmasın, isimlerini yazdıracağım. Şöyle bir şey yapıyorum bakın. C for each kuruyorum bir tane. Loop kuruyorum. Diyorum ki itemlarım, bunu şu şekilde yapabilirim. Bir, şöyle yazarım. Request, burada autocomplete yok, haberiniz olsun. Dikkatli yazın. Scope nokta filmler derim.
Dolar olmayacak mıydı başında?
Pardon, bu JSF'de sharp da benim elim ona alıştığı için JSF'de bu sharp'a dönüşüyor. Request scope nokta filmler içinde döneceğim diyorum. Ne yaptık? Çünkü şu filmler servletinde filmleri gittik request'in içine koyduk. Geliyorum. Diyorum ki yalnızca size şu an şu noktada şey yapıyorum. Buna gerek yok. Eğer aynı isimde birden çok nesneniz yoksa filmleri gider bu otomatik hangisinde varsa oradan alır. Session'da olsa, application'da olsa gidip oradan alacaktır. Filmlerin içinde dön diyorum. Her bir değişkeni film yap diyorum. Bakın bunu şey içine koymuyorum. Herhangi bir parantez içine. Şu an o artık biliyor. Burada aslında for each film f eşittir film iki nokta üst üste filmler dedi. Şimdi ekrana çıktımı yazıyorum. C out diyorum. Neyi yazdıracağım? Şimdi bir daha şu süslü parantezleri kullanıyorum. Artık burada benim değişkenim film arkadaşlar.
Fail nokta.
Film nokta. Noktadan sonra koyacağım şey getter ve setter'larım. Bunu unutmayın.
Get isim get.
Şu değil bakın. Film sınıfına gidelim. Demiştim ya bu getter ve setter'lar ileride çok önemli olacak.
Aşağı.
İşte hani orada itirazlar olmuştu. Niye hepsini yapıyoruz? Ne gerek var denmişti. Ben de demiştim bir gereği var. İşte gereği buydu. Bakın şimdi bunları ben ID, sene, ad, mat diye bıraksam, getter, setter koymasam, burada da film, burada da ad diye erişmeye çalışsam, bunun için bu hiçbir şey ifade etmez bakın.
Bir daha tanımaz.
Evet.
Çünkü ad diye bir gider get adı arar arkadaşlar bu otomatik olarak. Ve şöyle get adı arar yani get ad. Şu
Yukarıda tanımlamak gerekiyor.
Küçük olacak.
Küçük olacak, tanımlanacak.
şeydeki gibi kesinlikle şuraya koymamız gerekiyor. Yani bu bir sonraki versiyonda ama böyle değil. Bunu upgrade etmişler işte. Ben hep oradan geldiğim için. Ben bu arada aslında bunu öğrendim çok yüzeysel. Sonra JSF'i öğrendim. Sonra geri dönüp bunun ayrıntısını öğrenmiştim. Sizin gibi yani düzgün yoldan gitmedim.
Eski versiyonu sonradan öğrendiniz.
Tamam geldi.
Geldi. İki film, 2, 2099 bilmem ne falan falan. Tamam. Şimdi şuraya geri dönelim. JSTL dedik. Slide'a döneyim.
Şu an bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz.
Hı.
Şuranın. Değil mi? Bakın. Implicit object dediğim request'te, işte session'da vesaire herhangi bir yere koyduğum bir obje.
Buna ulaşabiliyoruz.
Ona ulaşabiliyorum. Param diye nokta koyarsanız bakın her zaman şeye, parametreye, yani işte isim eşittir diye gelen URL'den gelen parametreye ulaşırsınız. Ama eğer başka isimde bir şeyiniz yoksa onu direkt çağırabilirsiniz demiştik. Değil mi? Burada arkadaşlar şöyle bazı farklı kullanımlar var. Şimdi noktayla erişiyoruz ya şeyine, içeriğine. Bunları köşeli parantezlerle tırnak içinde sanki bir map gibi getter'ına da ulaşmak mümkün. Mesela buradaki person.name
Hı.
şu şekilde de yazılabiliyor. Unutmayın. Veya arka planda bir map tipiniz var mesela. Değil mi? Onun belli bir şeyine, belli bir anahtardaki değerine erişmek istiyorsunuz. Aynı şekilde işte map'iniz music list mesela. Açıp köşeli parantezi içine ismi hangi anahtardakine erişmek istiyorsanız bu şekilde erişebilirsiniz. Bakın şunlar da array tipindeki bir şey varsa nasıl erişebilirsiniz? Onunla şu ikisi aynı şeydir. Bir derseniz de bir indeksini getirir, bir derseniz de bir indeksini getirir.
Şeyi bir olanı mı, indeksi bir olanı mı çift tırnaklı olan?
İkisi de indeks bunların. Key değil burada, evet.
İndeks.
Farklı farklı şekillerde yapılabiliyor.
Something dediğimizde mesela onun için something diye bir şey var. Ona bakıyor, değil mi?
Aynen öyle.
K'ye olan.
Evet.
Yani şey.
Something diye bir key ile map yapmıştık ya, işte hash map'ler yapmıştık hani key'lerle belirtmiştik.
Hı.
İşte bu da onun için. Burada değişik kullanımlar var. Bunun şöyle bir şeyi de var. Forma daha girmeyelim. Şöyle bir olayı da var. Operatör kullanabilirsiniz içeride. Bakın burada mesela işlem yapıyor. Ne yapıyor? İşte tax rate ile kendisinin toplam brüt tutarını filan bir şeylerini buluyor. Burada tabii user address zip code olmamış ama evet.
Gelen değerleri işlemlere sokabiliyor.
Mesela x büyük eşittir bir sayıdan veya aynı şekilde küçükse diye kontrol yapıyorsunuz. Ya da bir değer eşit mi değil mi diye kontrol yapıyorsunuz. Burada yalnızca şu küçüktür ve büyüktür işaretleri sıkıntı yaratıyor. Neden? Çünkü zaten taglerimiz de küçük ve büyüktürle başlıyor ya. Ondan dolayı. Bundan da arkadaşlar bunlar için kısaltmalar tanımlanmış. Mesela eşit eşittir EQ diyebiliyorsunuz.
Hı.
NE not equal, LT little than, GT greater than, LE little or equal than, işte greater or equal than karşılıkları bunlar. Şu ampersand işaretine and diyebilirsiniz. Buna or diyebilirsiniz. Not'ı da direkt ünlemle belirtebilirsiniz ya da not diye yazabilirsiniz. Bir şeyin null kontrolünü yapacaksanız empty diye yaparsınız. Yani şurada bir şey yapayım mesela.
Empty is empty diye mi soracağız?
Bunların bir hepsini kapayım, karışmış burası.
Evet, Çalışma da yapacağız.
Mesela şöyle diyelim. Şunları yazdırırken
Burası doğru filmlermiş.
Evet, doğru yerde. Bilmem.
Cout diyelim. Burada tabii onu nasıl kullanabiliriz? Büyük eşitlerine.
Dolar.
Sene diyelim ki.
2000'den büyük.
GT
Mesela film nokta sene greater than
2005'ten büyük kullanıyor.
2005.
2005. Şu an bunu göreceğim tabii. Burada tam bir şeyim olmadı. Bunu aslında nasıl kontrol ederim biliyor musunuz? Bakın. Şununla. C if arkadaşlar. If kontrolüm.
Evet, güzel.
Yani. Oldu zaten.
Bunun test diye bir değişkeni var. Şimdi burada ifademi yazabilirim bakın.
Dolar.
Kendisi otomatik kapıyor. Ben ondan fazladan kapıyorum. Film nokta sene büyükse 2005.
Yani GT 2005
Şey yazdıralım.
içine.
O bloğun içine.
C out. Hatta bir C out'a gerek var mı?
Onu
Yok yani. Şuraya span derim.
Tamam, evet.
diğerlerini oraya alalım, araya alalım.
HTML'in içine.
2005 sonrası, bir saniye. Nasıl araya alalım?
Şu C6'ları oraya koysak
Yukarıda film adlı film kulisi var ya.
Evet, öyle şey yap.
Ha, 2005 ise yapabilirsiniz. Ben şunu o kalsın orada da. Bu sadece fazladan 2005 sonrası yazacak yani.
Hı.
Yaptığı şey o oldu yani. Şu an deploy etmeme gerek yok. Refresh edersem olur. Şuradan gidelim.
Bakalım.
Neydi projenin ismi?
Şimdi iyisi.
M,
MVC çalışmasıydı değil mi? Bunu beğenmeyecek.
Content değil mi?
filmler istiyor.
Filmler. 2005 sonrası dediği şu. I'lar falan UTF-8'den şu an şey yaptı. Onu da düzeltelim hatta. De ki her şey UTF-8 desin. Biraz daha düzelme sağlarız. Burada şu an o veri tabanını hangi encodingle yarattığımı da bilmiyorum. Oradaki değerleri şu an değiştiremiyor olabilirim yani.
Evet.
Neydi? Latin 5 ile oluşturduğumuzda değil mi?
Evet, sonunda.
Kendine gelecekti. Tamam, şu an bu da zaten düzeltti. Latin 5 ile oluşturmuşum ki şu büyük i'ler gözüküyor.
25. 1995'i
O satır atlatmayı yanlış koydum ya. Şunu şuraya koyarsam bir satır altına ilgili filmin olduğu daha iyi anlaşılır.
Başka filme yazıyor sanki.
ha atlayıp atlayıp
Şimdi 2005 sonrası işte 2012, 2010, 2010 böyle tuhaf bir çıktı verdik ama amacımıza ulaştık.
2005
Yapmak istediğimiz buydu. Şimdi şu an bu kontrolü de anladınız. Yani aslında hiçbir sıkıntı yok. Çok kolay web tarafı.
Sadece C geliyor tabii.
O MVC mantığını kurunca artık tırmalamak gerekiyor. İşte bazen almayabiliyor. İşte o zaman işte getter'ı da düzgün yazmamışsınız ya da farklı bir şey yapıyorsunuz filan falan.
Bakıyorsun yanlış yerde kalmış.
Şu JSP include da arkadaşlar sayfa eklemeye yarıyor.
Benim başka bir sayfam olsaydı şurada mesela şöyle bir şey yapabilirdim.
İkinci bir sayfayı oraya eklemiş.
Aynen. Mesela hatta JSP de olmasın. New HTML dosyası olsun.
Tamam.
Buna diğer HTML diyelim. Burada neye dikkat edeceğiz? Bakın bunlarla eklersem iç içe bir sürü HTML olur. Yanlış.
HTML body yanlış olur.
Bu benim boş bir iş. Nasıl olsa deminki sayfanın içinde HTML tagleri var. Onun içine yüklenecek.
Body
Sadece şöyle bir şey yazayım. İşte eklenen sayfa diyeyim buna da.
eklenen HTML sayfası.
HTML kodunda falan falan diye öyle bir şey yazdım. JSP include'da da geliyorum şurada mesela çağırıyorum. JSP include dedim. Page'de dedim. İşte diğer
HTML.
save ettim. Şimdi burada şuna dikkat edin. Eğer burada bir alt klasör olsaydı web content'in altında buraya ne diyecektik?
Hı hı.
Alt klasör slash diğer diyecektik, değil mi?
Slash. Root'a göre bak.
Evet. Hep root'a göre. Çünkü şu an düz çalışıyoruz da siz proje yaparken yani imaj dosyanız olacak, imaj klasörünüz CSS'leri belki bir yerde yani atıyorum gruplandıracaksınız. Mesela ürünlerle ilgili JSP'ler bir yerde olacak, müşterilerle ilgili olan bir yerde olacak gibi.
Hepsini bir yere atmayacağız zaten.
O şekilde bakabilirsiniz. Bir daha şunu run edeyim. Doğru yere yazdık değil mi bu sefer? <laughs> İlk açılışta biraz yavaş gelir. Bakın ilk refresh'te her zaman biraz yavaş geliyor.
İkinci.
Sonra çat çat geliyor. Niye?
Çünkü o tarafı işlem yapıyor.
Hep arada compile etti o. JSP'leri de compile etti, servletleri de orada biraz daha vakit geçiyor. İkinci run ettiğimde artık jet gibi çalışmaya başlıyor.
Servise.
Altına ekledi. Direkt o sayfayı yerine koymadı ama üstüne.
Zaten altına koydum. Nereye bak?
Yeni bir yere ekliyor.
Şurada çağırdım ya, gitti buraya PP açtı, bütün içeriğini şuraya kopyaladı aslında.
Nerede kullanıyorsun? Orada ekliyor.
Evet.
Ya o sayfaya yazdıklarımın aynısını buraya kopyala yapıştır gibi yaptı.
Aynen öyle yaptı. Şimdi ben bunu niye anlattım? Çünkü bunu şablon oluşturmakta kullanacağım.
Banner'da.
Değil mi? Mesela ana sayfam var. Yukarıda işte başlık var. Altta footer var. Sağ sol. Ama belli yerler hep aynı kalıyor değil mi? Bir şeye basıyorsunuz. Sayfa aynı. İçeriği değişiyor.
Banner.
Ne yapacağız? Her seferinde bütün sayfayı HTML, HTML diye yazmayacağız.
Tekrar.
Bir kısmını gruplandıracağız. Include'da eklettireceğiz ilgili kısımları. Değişen kısmında değişiyor olacak. Şimdi biz bir son öğle arasından sonra o şekilde bir zaten komple örnek yapacağız.
Hani şema yapmıştık mesela, o belirli yerlere.
Ha,
JSP forward, forward işlemi yapar. Bunları zaten artık incelersiniz.
evet.
Standart tag library'de burada daha bir sürü tag var arkadaşlar.
C, O, İpe baktık.
Biz bu ikisine baktık. If'e baktık. Mesela choose var.
O switch gibi.
If else yapmak için. <coughs> Şu. Bu if else yapıyor işte. Choose içine cwen koyuyoruz. Test işte user preference'lar performansa eşit mi? Öyleyse böyle. When when gidiyor. Otherwise da else'i. Yani else if, else if, else if, else durumu oldu.
Cset arkadaşlar işte belli bir bean'in içine bir değer atamaya çalışıyorsunuz vesaire. Bunları işte denersiniz. Burada işte bir değişkenim var. User level. Session scope'unda bu. Değerine bu at. Bu şu an session scope'una girmiş oldu. Yani şeyle şu.
Orasına ulaşırsak
İşte string user level eşittir işte cowboy dediğim şeyle lafla aynı şeyi direkt JSTL ile yapmış oluyoruz. Bir şekil böyle bir şeye ihtiyacınız var mı? Varsa.
ya da aşağıdaki gibi.
Ya da aşağıdaki gibi aynen. C import işte paket import ediyor. İşte şu CURL arkadaşlar, eğer kullanıcı tarafından session'lar kapandıysa siz linkinizi direkt CURL ile gösterirseniz bu otomatik içine arkadaşlar sonuna şeyi ekler. Session ID'yi ekler. Daha güvenli çalışmanızı sağlar. Bu da hata yönetimi. Burayı artık siz inceleyeceksiniz. İşte sayfa içinde hata olursa nasıl yönlendirebilirim vesaire. Direkt JSTL kodlarıyla yapabiliyoruz bunu. İşte burada ne yapmış mesela? Bir adet hata oluşturmuş. Bakın şeyle, scriptlet'le onu sıfıra bölmüş. Değil mi? Divide by zero exception alacağım. Şurada şöyle bir şey yazdım bakın. Add page, error page dedim. Error page.jsp. Yani hata olursa direkt hata sayfam bu. Buna yönlendir. Neden? Kullanıcıya düzgün hata mesajları gösterelim diye. Bunları da sonra WebXML'de konfigüre etmemiz gerekiyor. İşte mesela şu deminki örnekte bakın error page diye tanımladım. Yakalayacağım hata ne? Java Lang Arithmetic Exception. Buraya direkt exception da diyebilirsiniz. Bütün hataları yakalar. Location'da /errorpage.jsp. Bunu dedikten sonra burada artık errorpage.jsp yazabiliyorum. Okey. Otomatik yani algılamıyor. WebXML'den algılıyor. Bunu da unutmayın.
Yazmaya gerek kalmıyor o zaman.
Evet.
Şeyde, JSP'de yazmamıza gerek kalmıyor page.
JSP'de gene bu sayfanın ilgili hata sayfası diye şunu yazmam gerekiyor. Bu yazdığım error page JSP WebXML'e eklenmelidir demek istiyoruz burada. Okey.
Hatta
Mesela 404 hatası, sayfa bulunamadı hatası alırsa nereye yönlendirsin vesaire. Bununla da try catch yapabiliyorsunuz. Bakın c catch içine koyarsam bu hata direkt kendi kendine düşüyor. Sayfanın kendisine düşüyor. Burada da eğer exception varsa diyorum. Şurada bakın objem şu. Exception varsa artık direkt my exception değişkenimin içinden hatayı göstertebiliyorum. Bunlar hep kurcalanacak şeyler. Ben bizim derslerde de bunları böyle teker teker örnek yapıp anlatmıyorum. Artık insanlar kullanacağı ihtiyacı olduğu yerde zaten açıp inceleyip okuyorlar.